Artık yukarıdan bakan devlet anlayışı yok. Devlet Batmanlı hemşerilerimin hizmetkarıdır. Bizler, valimiz, bütün buradaki il müdürlerimiz, bürokratlarımız buradaki insanlarımızın hizmetkarıyız. Zaten aramızda en hayırlı olanlar, boylu poslu olanlar, ünvanlı olanlar değil. Kürt, Türk, Arap olmasına bağlı değil. Hayırlı iş yapanlardır. Bunu ben söylemiyorum. Bizim dinimiz söylüyor. Çok açık. Allahu Teala bizi farklı renklerde, farklı kavimler olarak yarattı. Ama niçin? Birbirimizle tanışayız diye. Değerli kardeşlerim, bizler inşallah hep birlikte ülkemizi, bölgemizi geliştireceğiz. Burada huzuru, barışı da sağlayacağız. İnşallah Türkiye demokratikleştikçe, Türkiye ekonomik anlamda mesafe aldıkça bu sorunlar peyderpey azalır. Eğer sorunun kökeni dışarıda değilse, demokratikleşmeyle birlikte, özgürleşmeyle birlikte şiddetin azalması lazım. Bizim de temennimiz o yönde. Ama biz bütün bunları şiddet olduğu için yapmıyoruz. Terör olduğu için yapmıyoruz değerli kardeşlerim. Bütün bunları biz inandığımız için yapıyoruz. Kardeşlik hukuku içerisinde yapıyoruz. Allah için, sizi sevdiğimiz için yapıyoruz. Ve bunu da yapmaya devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, ben